Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, videomun alt kısmında iletişim numaram var. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet dostlarım, e, videolarımı beğenerek, küçük de olsa bir kalp yorum yaparak öne çıkmasına yardımcı olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Evet sevgili dostlarım, burada böyle ilk açtığım, gördüğüm böyle bir yolunuz var. Sizi böyle burada gittiğiniz yolda ya maddiyatla ilgili ya bekleyen birisi var. Yani açık temiz bir yolunuz var. Yalnız bir böyle açık bir süresi daha var. Ama bu yolda dediğim gibi bir maddiyat ya da bir kişi sizi bekliyor. Ona doğru gideceksiniz ya da maddiyatı oluşturduktan sonra gidiyorsunuz. Ama temiz güzel bir yol. Evet şöyle göstermek istiyorum. Bu ne ya böyle? Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Hmm. Tam böyle net bir şekilde. Evet sevgili dostlarım, bu ilk gördüğüm sanki böyle Bermuda üçgeninin içinde kalmış gibisiniz. Yani böyle çıkamadığınız bir sorun, bir sıkıntı, bir dert. Yani o kadar e, bunaltmış ki sizi ne yapacağınızı bilemez bir vaziyetteyken bakın buradan bir kapı açılıyor. Demek ki böyle e, çok büyük bir sıkıntıdan bir rahatlamaya doğru çıkacaksınız. Böyle bir üçgenin içinde kalmışsınız. Kapana kısılmış gibi hissetmişsiniz kendiniz ama orada bir rahatlama olacak. Oradan bir yol çıkıyor çünkü temiz bir yol çıkıyor. Bir aydınlanma var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ya da böyle e, dediğim gibi geçmişle ilgili bir sorun varsa e, yani buradan da bir rahatlamayla çıkılacak. Evet arkadaşlar, e, şurada göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Burada böyle ellerini açmış dua ediyorsun bir kişi için. Bak tam karşında duruyor. Bir kişi için etrafı da temiz olduğu için şöyle söyleyebilirim. Bu ettiğin duaların kabul oluyor. Yani tam karşındaki insan için, bu sevdiğin için olur. Yani kimin için dua ettiysen ellerini açmışsın, tam karşında bu insan. İkinizin de arkası da önü de temiz. Ee, inşallah duaların kabul oluyor. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, bir karşılaşma olacak. Sanki böyle uzun süredir görmek istediğiniz biriyle bir araya gelebilirsiniz. Yani böyle bir fırsat olacak, bir karşılaşma. Sanki e, planlamadığınız bir şey ama rastlantısal tesadüf böyle iki kişi böyle bir yerde böyle bir e, karşı karşıya gelecek. E, ama burada e, şöyle söyleyeyim, ikisinin de böyle ağzında laflar var. Yani Sanki orada karşı karşıya gelindiğinde bir konuşma, bir görüşme, bir olayı halletme gibi. Yani iyi ki karşılaşmışız, bak iyi ki ben sana bunu söyledim, sen bana bunu söyledin. Ya gerçekler ortaya çıktı ya bir konuda böyle birbirinizi uyarma gibi herhangi bir şey olabilir. Evet sevgili dostlarım, burada da bak bir konuda böyle devam etme ihtiyacı hissediyorsun. Yani hayattan deneyimlediklerinden sanki böyle daha daha fazlasını istiyorsun. Yani bir konuda vazgeçmiyorsun. Yani bu mahkemendir, işindir, aşk hayatındır. Böyle vazgeçmek istemiyorsun adeta. Bu isteğinden de zaten vazgeçmediğin sürece de, devam etme ihtiyacı hissettiğin sürece de e, kazanıma geçeceksin diyebilirim. İstediğini elde edeceksin. Evet sevgili dostlarım, bakın burada açık bir kapı var. E, kapının önünde de bir insan var. Yanında da bir köpek duruyor arkadaşlar. Bu insan sanki bu açılan kapıdan bir dostunun yardımıyla ya da e, birlikte belki ortak bir ev tutmak isteyen iki arkadaş, anladınız mı? Bir dostuyla birlikte bir kapı açılıyor. Yani bu e, olduğu yerden, haneden sanki e, ayrılmak isteyen birisi de olabilir arkadaşlar. Yani burada bir dostuyla birlikte açık bir kapı var, bir iş yapmakla da ilgili olabilir. E, ya da onun yardımıyla gideceğiniz bir yer, bir yol, bir dostunuzun yardımıyla. Yani bu kapı açıksa. Sanki ama ben bunu evden ayrılmak gibi de görüyorum. Yani böyle kapı açık çünkü. Ee, öyle değilse de işle ilgili ya da bir dostunuzun yardımıyla e, bir olayınız olacak hayatınızda diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada e, şöyle söyleyeyim size. E, bir konuda gizli ama iyi niyetlisin. Bak, iyi niyetli duygular taşıyorsun. Ama bunu göstermek istemiyorsun. Yani buradaki iyi niyetimi ben gösterirsem belki kaybedeceklerim olur diye böyle sanki orada bir iyi niyet göstergesi yapmıyorsun. Bu iyi niyetini içinde saklıyorsun. Ama bu durum seni biraz üzüyor. Yani keşke söylesem, keşke hani bu konuda iyi niyetli olduğumu söylesem diyorsun ama niyeyse bu konuda kendini geri çekiyorsun. Eğer ben bu iyi niyetimi gösterirsem sonradan benim başıma bela olabilir gibi mi düşünüyorsun bilemiyorum ama iyi niyetini böyle göstermek istemediğin bir kişi var. Ya da bu aslında içinde onu affedip ama dışında affetmediğini gösteren hareketler yaptığın bir insan da olabilir. Yani bu iyi niyetini sakladığın bir olay var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada e, romantik, sağlam bir ilişki başlayacak. Ama e, Sadık birisi var. Ama karşısındaki insan bu başlayan ilişkide biraz romantizme kapılmışsın, aşık olmuşsun, elin ayağın titriyor ama karşındaki insanı biraz istersen sorgula. Çünkü burada üst tarafta böyle dikenler duruyor. Onun sana söylemediği bir şey olabilir, gizlediği bir şey olabilir. Yani seninle belki bir yola çıkmak evet istiyor ama e, çıkamayabilir. Anladınız mı? Yani senden sakladığı şey yüzünden. Yani sana boşandım demiştir, boşanmamıştır. Ya da işte benim daha önce böyle böyle hiçbir şeyim olmadı demiştir, saklamıştır gibi gibi, anladınız mı? Ama sen bir romantizme kapılmış gidiyorsun. Bak bu kadın ya da erkek demiyorum. Ama bu konuda biraz e, karşındaki insana, önüne çıkan işaretlere, söylediği sözlere biraz dikkat etmen gerekiyor. Çünkü senin kadar bu ilişkinin içinde mi? Anladın mı? Romantiklik var. Okey, her şey dört dörtlük gidiyor ama niye aynı yola giremiyorsunuz o zaman? Niye aynı yola girmek istediğinizde bir kopmalar oluyor? E, nedenini bilmediğiniz gitmeler oluyor. Engellemeler oluyor. Uzaklaşmalar oluyor. Demek ki onun arkasında sana söylemediği bir sırrı, bir gizli şey var işte. Bu konuda bir romantizme, bir aşka kapılmışsın gidiyorsun. Bununla ilgili böyle biraz daha e, gözün aç, uyanık ol diyebilirim. Burada çünkü üstteki dikenler senden saklanan bir şey olduğunu söylüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın. Burada e, yarım kalmış bir yol var. Üstte üç kişi var ama yarım kalmış da bir yol var. Bu üç kişiyle ilgili bir yarımlık var. Yani bir tamamlanamamışlık var. Yani bu yol o, dipten yukarıya değil, tam yarıdan başlıyor. Yani bir şeye tam emin olmadan karar vermiş olabilirsin. Ya da hmm, bir ortaklık olacaktır, bozulmuştur. Ya da böyle üçlü bir arkadaş grubunuz vardır. Ama orada bir yarımlık vardır. Orada bir hinlik vardır. Orada bir arkadan konuşma vardır. Yani orada bir aldanma vardır. Orada bir aldatılma vardır. Hani bununla ilgili sanki böyle bir yarım kalmış. Yani geliyor sana bir konuda yalan söyleyebilir. Yani bu arkadaş ya da bu üçlü grup kimse bilmiyorum ama burada dikkat etmen gerekiyor. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Bir kişinin size emanet ettiği bir şeyi iade edeceksiniz. Yani ben senin emanetini iade ettim. Ben bugüne kadar korudum, kolladım, gözettim ama bundan sonra al senindir, sana teslimdir. Yani e, bu maddiyatı olabilir, iş yeri olabilir, e, torunun olabilir. Ben bugüne kadar baktım, büyüttüm ama bu, bu saatten sonra sen sorumluluğunu üstüne alacaksın diye annesine babasının üstüne devredebilirsin. Yani bu bir emaneti, gözün gibi baktığın bir emanet. Yani ya da bir iş yeri vardır, sana emanet edilmiştir. E, yüzünün akıyla o halletmişsindir, teslim etmişsindir. Bir iş vardır, çalışıyorsundur, sana emanet edilmiştir. Ne bileyim bu inşaat olur, her şey olur. Onu emaneti böyle hakkıyla teslim ediyorsun. Bir emanet teslimatı var sevgili arkadaşlar.
Evet e, sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. E, iyi bir haber alacaksın ama bu haberi sanki yaptığın bir mücadelenin arkasından alacaksın. Yani bu haber sana geldiğinde evet ben bunu hak ettim, uğraştım, ben bu iyi haber benim zaferim, başarım diyebileceğin güzel bir haber alacaksın. Güzel bir haberim var. Evet, e, hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet, e, burada da ani ve beklenmedik bir değişiklik var. Ani ve beklenmedik bir değişiklik olacak. Yani bu işte, e, nasıl söyleyeyim size? Ummadığınız anda bir yolculuk. Anladınız mı? Ummadığınız anda bir misafir. Her şey güzel giderken aniden darmadağın olma. Ya da e, küstün, ayrıldın, aniden birleşme. Yani böyle e, hızlı bir değişim olacak. Ama burada sen şöyle söyleyeyim, e, bir zorluklarla da uğraşmışsın. Yani e, bu değişim e, yani seni biraz zorlayacak. Bu beklenmedik değişiklikler, yani sanki böyle seçeneklerini gözden geçireceğin bir olay olacak. Yani böyle bu e, nasıl söyleyeyim sana, sanki böyle iki seçenek var da hani böyle acaba bunu mu yapsam bunu mu yapsam, ama sana bu bir zorluk yaşatacak. Yani aniden çıkacak şeyler, e, belki bir yolculuğa gitmen gerekiyor ama o anda maddiyattan hazır değilsin. Maddiyat var, bilet bulamadın gibi gibi, anladın mı? Bir zorlukla, aniden olan bir zorlukla böyle hayatındaki bir şeyle uğraşacaksın diyebilirim. Ya da küstün geri geliyor, acaba yine bana yapacak mı? Ya da ya her şeyimiz güzel gidiyordu, bana bunu niye yaptı? Hani kimseyle işimiz yoktu, biz iyiydik, ben onun için emek vermiştim, bana bunu niye yaptı diye sorgulayacağım bir olayla karşı karşıya kalacaksın diyebilirim. Evet. Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir kuşumuz var. Altta da hemen para duruyor hanenin içinde. Para ile ilgili güzel bir haber alacaksın. Yani bu şöyle söyleyeyim, e, sanki para ile ilgili ya da parasal konuda e, sana haber gelecek. Bir haberim var. Yani kuş haberdir ve hanenin içinde kuş ve para. Para ile ilgili iyi haber ya da e, parasal anlamda haber getiren biri gelecek hanene. Yani böyle bir e, rahatlama görüyorum. Bir güzel bir olay var para ile ilgili ama maddiyatla ilgili beklediğin, başvurduğun bir şey vardır. Bekliyorsunuz belki gelmemiştir. Bununla da ilgili olabilir ama parasal anlamda yani rahatlama ve para ile ilgili sana birisi haber getirecek. Bir kuşun var orada sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada e, Bir e, nasıl söyleyeyim, bir yük, bir sorumluluk. Sanki böyle bir şeyin altına giriyorsun. Ben korkmuyorum, ben hallederim, ben başarırım diyorsun. Yani orada güçlüsün de ama e, bu girdiğin sorumluluk seni e, nasıl söyleyeyim, üst tarafta böyle yükseltiyor. Bu sorumluluğu almışsın ama bu sorumluluk seni böyle yükseltecek. Belki zorlayacak, başta ağır sorumluluklar almışsın belki ama bu sorumluluk seni sonrasında böyle istediğin yere, istediğin noktaya getirecek. Yani bu çok güzel bir şey aslında. Hmm, burada bir de şöyle söyleyeyim. Titiz birisi var bak. O kadar ki hastalık derecesine götürüyor artık. Yani böyle e, bir yerin bir ucu oynasa aklı gidiyor. Anladın mı? Ya da ya ben yapıyorum yapıyorum dağılıyor. Yapıyorum yapıyorum dağılıyor. Böyle kafayı e, sanki böyle e, bulamadığı hisleri, bulamadığı duyguları böyle titizlik yönüne kaydırmış birisi var. Anladın mı? Yani bunu hastalık derecesine getirmeyin. Mutsuzluğunu oradan mutlu olarak çıkarma yani. E, sonrasında e, daha da kötü olur. Tamam, herkes e, temiz, titiz, anladım ama bu hastalık derecesine götürüyor. Yani mutsuzluğunun mutluluğunu orada bulmaya çalışıyor sanki. İşte bu seni artık rahatsız edici bir boyuta getirebilir. Evet sevgili dostlarım, bakın burada birinin karşısına dikilmişsin. Burada bir hesap soracaksın. Yani aslında hesap sorduğun insan da yan duruyor. Sana böyle çok cevap vermek istemiyor. Yani sen ona aslında e, kendince hesap soruyorsun. Hesap sorduğunu göstermek de istemiyorsun ama bu kükrüyor. Sen yanlış anladın. Anladın mı? Ya sen işine bak gibi böyle hesap da vermeyi sevmeyen birisi bu. Yan durmuş. Yani sen bundan doğru cevaplar ne bulabilirsin ne alabilirsin. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada böyle bir gerdanlık duruyor. Tam tepede. Gerdanlık arkadaşlar senin başarın, istediğin bir şeye ulaşman, böyle e, yani o kadar seçeneği var ki bu gerdanlığın. Yani bu gerdanlık e, para, maddiyat, yurt içi, yurt dışı, yeni bir ev, yeni bir araba, e, yeni bir ortam, yeni bir iş. Belki e, bir iş yerinden ayrıldın, bekledin bekledin, geri çağırma haberi, belki bu haber, belki yani bu gerdanlık gerçekten hayatınızın içinde olan işte böyle kağıtlı kürekli e, böyle sürprizler yapabilecek bir şeydir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlarım.
Evet, burada da böyle elini başına koymuş, önü kalbinde, böyle gecesini gündüzünü tek bir kişiyle geçiren bir kişi var. Yani aklını takmış, affedememiş ya da çok sevmiş ama orada takılı kalmış. Kalmış orada kalmış, ağacın dalında asılı kalır gibi kalmış orada. Yani ilerleyemiyor, acı çekiyor. Anladın mı? Yani istemiyorum düşünmek diyor ama bırakamıyor. Artık nefret derecesine dönenler var. Ee, kafasından atamıyor. Yani e, yani bilmiyorum, böyle oturmuş orada bekliyor. Yani on, onu kendine acıyı da sevgiyi de empoze etmiş. O noktadan ayrılamıyor. Orada kalıyor. Ama bak şöyle söyleyeyim sana. Senin burada yolun açık ve e, güzel. Yani sen demek ki bu ilişkiyle ilgili bir yol çizmen gerekiyor artık. Yani bir yolun olması gerekiyor artık. Tamam, her şey senin için tamam da yani sen artık acı çekmek derecesine gelmemelisin diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.